Gölge Adalar destesine karşı Gölge Adalar destesi. Güzel bir maç olacak. Ama Maokai ne alaka karşı destede onu pek anlayamadım. Yani Kindred ve Kalista'yla herhangi bir bağıntısı, ilişiği yok. İzleyip göreceğiz. Elbette köpek balığı ve solan hatıralar elimizde kalacak. Musallat da elimizde kalsın. Düşündüm de gayet güzel bir elimiz varmış. Hiçbirini değiştirmeyeceğim. O ikinci köpek balığı. Gayet gayet güzel. Direkt oynayalım. Bu kartın da elimizde olması çok iyi oldu. Köpek balıklarını sürekli kopyalayacağız. Evet. Muhteşem bir hamle rakipten. Gerçekten inanılmaz. Şimdi düşünüyorum. Acaba bu köpek balığını şimdi oynasam. Bir sonraki tura zaten ben hayali bir birim ortaya çıkaracağım. Zaten bütün birimlerimiz hayali. Söylediğim şeye bak. Yani her türlü... Aynen. Aa, bir dakika, bir dakika, bir dakika. Herhangi bir takipçiyi kopyalayabiliyoruz. İlla bir köpek balığı değil ki. Örneğin adam tutup bir Ledros fırlatırsa ortaya. Ledros'u kopyalarız. Bambaşka şeyler olur. Bilemedim. Pas geçeceğim. Köpek balığını oynayalım. Bir de kopyasını oluştururuz. Aa, bir dakika. Elimde bir kopyam oluşur diyor. Şimdi. Yok ya biz ama bir dakika, bir dakika. Şimdi bu adamın elinde sömürü olabilir. Sömürü varsa köpek balığına fırlatır direkt. Biz bu büyüyü kullandığımız zaman. Rakibin eline bir koz verelim diyecektim. Rakip de pas geçti. O zaman sömürü büyüsünün olmadığını ümit ederek köpek balığı üzerinde kullanıyoruz bu büyüyü. Umarım yoktur. Mükemmel.
Bu kartı erkenden oynasaydım keşke ya. Düşündüm de. Çok değerli bir kart o. Zaten tüm birimlerimiz hayali. Şimdi. 7 hasar vuracak. Hiçbir şey yapmazsak. Biz bir hayalet süvari çağıralım ya. En azından 4 hasarı dodge'larız. Demek bir fide. Oo, iki fide. Tamam, fideleri severiz. Fideler iyidir. Fideler hoştur. Ne oldu? Anlamadım. Muhtemelen o da anlamadı. Saldıralım direkt. What? Ya adam da zaten anlamıştır artık. Benim yalnızca bu tarz kartlardan oluşan bir desteğe sahip olduğumu artık demiştir. Bu büyüyü elimde niye tutuyorum? Tamam, bunu kullanalım. Güzel bir animasyonu varmış, ilk defa gördüm. Oo, yapma. Bu kötü oldu işte. Rakibin en güçlü birimi neydi ki? Düşünüyorum. Niye düşünüyorum ki, burada vardır. Örümcek 3. 4 4 daha 8 11. 5 kalıyor Nexus'umuzun canı. Eğer izin verirsek. Abi yapacak bir şey yok. Gel bakalım. Kalista'yı bloklayacağız bununla. Ne bu? Birebir kopyasını çağırırsın. Peki. Abi zaten elimizde bir kopyası oluşacak değil mi? Oyna gitsin. Bir daha oyna. Bir dakika ya. Karşılayamaz özelliği varmış bunun. Hiç farkında bile değilim. Neyse. Şöyle yapalım bari.
Evet, Kalista da seviye atladı. Mükemmel. 8 manamız var. Artı 2 kazandırırsak tamam. Şimdi şöyle yapacağız. Ardından böyle yapacağız. Ardından böyle yapacağız. Tamamdır. Hem Kindred'ı hem Kalista'yı öldürebiliriz böylece. Gel bakalım sen madem. Tamam. Aslında bir Hecarim olacak var ya şu destede. Üf, neler neler. Ama yapacak bir şey yok. Bir dost birime artı 2 artı 2 kazandırırsın diyor. Şimdi herhangi bir dost birime bu buff'ı vermemiz gerekmiyor şu an. Go. O Ledros. Ledros, Ledros, Ledros. Peki. Gelin bakalım hayalet süvariler. Bu kart gerçekten işimize yaradı. Daha doğrusu yarayacak. <laughs> Zaten Ledros'ta bloklardım. Şunu alalım bir elimize ya. Oo, misler gibi statları da var. Go. Devam. Abi sen şaka mısın? Hala bizimle dalga geçiyor. E bitirecektin. Bitirmiştin. Kazanmıştın oyunu. Niye böyle bir şey yaptın?
İyi mi oldu şimdi? Hoş mu oldu yani? Evet, hoş mu oldu? Bence hiç hoş olmadı. GG. Afet kalsın. Afetle çok işimiz olacak. Kuşatan gölgelerde yine aslında şöyle bir bakınca elimiz yine gayet güzel. Şanslı olmaya pek alışık değilim ama bu sefer şanslıyız. Zilean'ın bombaları hiçbir işe yaramayacak. Zaten birimlerimiz hayali. Yani en kötü ne olabilir ki? Köpek balığı şov yapacağız yine. Pas. Pas. Bu adam Zilean'la niye saldırmıyor? Ben onu anlamadım. Bir atağı az mı görüyor? Bir atak nedir ki mi diyor? Zilean'ı öldüreceğim şimdi. İyi mi oldu yani? Korkunç bu birimler değil mi? 8 hasarı biz gömdük o zaman direkt. Sur verecek mi acaba Zilean'ı patlattığımda? Bakalım. Süvarileri bir çağıralım bakalım. İki balığımız var değil mi? Tahtada 4 birim olmuş oldu. 2 de bu arkadaştan çağırırım, etti 6. Sahamızı dolduracağız.
Evet. Tertemiz bir köpek balığımız oldu. Ne bu? Geri sayım. En güçsüz düşmanın kökünü kazırsın. İnanılmaz gereksiz bir kart. Oo, Renekton. Renekton. Afeti yapıştıralım. Renekton'u bufflar maflar şimdi. Gel bakalım minik balık. Surrender. Yok. Devam edeceksin demek. Peki.